Kötü gününde kimse olmaz. İyi gününde herkes olur. Çalarlar, oynarlar, gülerler, sırtlanlar gibi otuz iki dişini gösterirler. Ama kötü gününde, en zor gününde herkes sırt çevirir. İşleri çıkar, durumları yoktur. Sen öl, mezarına çiçek koymaya gelmezler. Neden mi? Çiçeğe de para verilir çünkü. Yazıklar olsun ya, toplum, insanlar <sighs> merhamet duygusunu kaybetmişler. Vicdan olayı yok. Her şey bitmiş. Zombi oldular ya. Herkes zombi oldu. Maske takan, iyi gözüken şeytanlar olduk. Fark ediyor musunuz? İçimizde birkaç tane iyi varsa koşun sarılın. İyi insanların, gerçek sevenlerin kıymetini bilin. Hayat çok değişti. İnsanlar çok değişti. Merhametinizi kaybetmeyin. Karakterinizi, duruşunuzu kaybetmeyin. Sizi insan yapan aslında bu değil mi?